Jumper away.
Avustralyalı hava dalışçısı Felix Baumgartner, balonla en yükseğe çıkan ve en yüksek mesafeden serbest dalış gerçekleştiren insan oldu. Korkusuz Felix'in atlayıştan saatler sonra yapılan değerlendirmeler sonucunda ses duvarını geçtiği açıklandı.
Felix is back to Earth safely.
İlk olarak pazartesi günü yapılması amaçlanan ancak şiddetli rüzgar nedeniyle ertelenen tarihi atlayış dün akşam beklenenden de yüksek bir noktadan gerçekleşti.
There's the release.
Baumgartner, helyum dolu balonun taşıdığı hava kapsülüyle yaptığı yaklaşık iki buçuk saat süren tırmanışın ardından Türkiye saatiyle yirmi bir on beşte stratosferden, yani atmosferin elli kilometre mesafeli ikinci katmanından dünyaya atladı.
And there's the applause. A successful rise.
Jumper away.
Baumgartner insan bünyesini daha önce hiç maruz kalmadığı şartlarda en son teknoloji ve aylar süren çalışmanın birleşmesiyle üç rekora birden imza attı.
Going Felix in a stable descent.
Baumgartner ilk olarak otuz dokuz nokta sıfır kırk beş metre yüksekliğinden çıkarak balonla yerden en yüksek mesafeye tırmanan insan unvanını kazandı. Korkusuz Felix lakaplı Baumgartner kapsülden yaptığı atlayışta en yüksek mesafeden serbest dalış yapan insan oldu ve elli iki yıl önce Joe Kittner'ın yaptığı elli bir kilometre mesafeli atlayışı tarihe gömdü. Baumgartner'ın atlayışı YouTube üzerinden yedi nokta bir milyon kişi tarafından izlendi.